Biraz konuşalım mı?
Kusura bakma canım, hiç vaktim yok.
Beş dakika.
Ya zaten Cebren ve Hile'yle hafta sonundan yarım saat yedin. Bir de beş dakika sana tahammül edemeyeceğim gerçekten.
İşle ilgili bir konu. Bak bugün babamla konuştum. Artık sadece ona değil bana da asistanlık yapacaksın. Yani iş tanımın biraz değişti.
<laughs> Harun Bey böyle bir şeye asla izin vermez.
Konuştum diyorum. Eğer şirkete gelip gitmemi istiyorsan Şebnem'le çalışmak istiyorum dedim. O da kabul etti. Ha yok ben cesaret hapı içtim, patronuma karşı geleceğim diyorsan tabii ki o da senin seçimin.
Zorla güzellik olur diyorsun yani.
Yani.
Sen benim babama dua et ya. Vallahi. Ben ona söz verdim çünkü şirket hayatını bir ayı dolduracağım diye şurada on günüm kaldı. Sen benim babama dua et.
Güzel. O zaman çantanı bırakıyorsun, masanın başına geçiyorsun. Bundan sonra telefonlarıma sen bakacaksın.
Farkındaysanız küçük bey, bugün cumartesi ve şirket kapalı.
Farkındaysanız Şebnem Hanım, ben buradayım ve şirket açık demektir. Bir ihtiyacım olursa size haber veririm.
Evet buyurun Selim Bey'in telefonu. Ha yelken dersi için aradınız. Ay yok canım ya, İmkansız çünkü Selim Bey düştü kafasını kırdı. Ha ha. Evet kafasını kırdı. Yarım aklı vardı o da gitti. O yüzden siz kendinize başka bir hoca bulsanız daha iyi olur aslında. Evet canım. Maalesef. Bye. Bye. Yalana bak ya. Sorsan yelkenliyle kayık arasındaki farkı bilmez. Ay ben yelken dersi alacağım yalnız. Gerizekalı. Ha? İyi insan da lafının üstüne gelirmiş.
Sen niye buradasın? Hafta sonu çalışıyor musun ki?
Evet Hülya'cığım, emin ol ben dünyanın bütün tefe tüfecilerinden daha fazla çalışıyorumdur. Hem dünya borsasını takip ediyorum hem de dolar euro paritesiyle ilgileniyorum. Aynı zamanda inşaat sektöründeki şirketlerin kağıtlarını takip edip bunları patronlarıma haber veriyorum.
Selim'in telefonlarına bakıyorsun yani.
Hayır canım, daha neler. O telefonu burada unutmuş da ben onun adına şey yapıyorum.
Aa, sen ne zaman geldin Hülya?
Şimdi ben de sana uğrayacaktım. Pazartesi günü Hikmet Bey'le bir toplantımız var ya.
Evet.
E, seninle onun üzerinden bir geçeriz diye düşündüm ama...
Bugün mü?
Evet, programın çok mu dolu?
Ee, bilmem. Şebnem Hanım, bugünkü görüşmelerimi söyler misiniz?
Tabii ki Selim Bey. <clears throat> Heh. Pardon. Şimdi Ee, acaba kaç gibi görüşmek isterdiniz Hülya Hanım?
Şimdi burada olduğuma göre...
Ha. Ay maalesef birazdan Selim Bey'in Fındık Üreticileri Birliği Başkanı'yla toplantısı var.
Kimle?
Fındık Üreticileri Birliği.
Tamam, sorun değil, ben beklerim.
Anladım ama şöyle ki sonrasında da Mercedes'le Kazak Üreticileri Birliği Başkanı'yla toplantısı var. Ee, üçte golf dersi var. Dört buçukta sushi workshop'ı var. Beach party var.
Beach party. Sonbaharda.
Evet.
Ee, Şebnem Hanım, bir saniye odamda görüşebilir miyiz?
Tabii görüşebiliriz. Gördüğün gibi saniyelerle yarışıyoruz Hülya'cığım. O yüzden istersen sen bugün git, yarın gel. Hadi.
Sen görürsün gününü.
<laughs> İyi. Demek ki yaptıklarım işe yaramış. Kabul et ama seni çok güzel sinir ettim.
Sayende ne telefonum var ne dışarı çıkabileceğim. Can desen artık yanıma bile yaklaşamaz.
Ay ama yani Kainat'cığım sen gerçekten hiç tanımamışsın Kazım amcamı. Vallahi bak o pamuk gibi adamdır. Üç beş gün unutur bunları.
Ya siz nerede yaptınız askerliğinizi? Aynı bölükteydiniz herhalde. Maşallah çok iyi tanıyorsunuz birbirinizi çünkü.
Ay sen daha dalga geç. Bak sana söylüyorum. Bir bilemedin iki, bilemedin üç. Dört günde unutur bütün olanları o. Merak etme sen.
Ben de babamı tanıyorsam bundan sonra kapı dışarı çıkamam artık. İş falan da yalan oldu. Öyle evde otururum ev kızı gibi. Yemek pişiririm, yorgan dikerim, etamin işlerim falan.
Merak etme. Şebnem Gürsoy'un her zaman bir B planı vardır. Bekle.